İran'la imzalanan yeni mutabakatla birlikte Türkiye'den İran, Orta Asya ülkeleri, Pakistan, Afganistan ve Basra Körfezi ülkelerine yapılan yıllık dört yüz bin ton taşımacılık hacmi bir milyon tona kadar çıkacak. Kars'tan başlayacak iki yüz otuz kilometrelik Nahçıvan Demiryolu için bu yıl ray döşeme işlemine başlanacak. Yani özetle bölgenin ticaret merkezi Türkiye olacak. Türkiye, Covid on dokuzla beraber gelişen yeni dünya düzeninde stratejik konumunun avantajlarını daha fazla kullanacak. Sadece bölgesinde değil, dünyada önemli bir lojistik üs olma hedefiyle hareket eden Türkiye, küresel ticaretin yaklaşık yüzde otuz beşinin gerçekleştirdiği rotada çok önemli demiryolu ağlarını hayata geçiriyor. Yatırımlar kapsamında ilk olarak Çin'den Avrupa'ya uzanan Demir İpek Yolu üzerinde ihracat trenleri sefere başladı. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre geçtiğimiz Kasım ayında Çin'in Hiai kentinden yola çıkan Çin treni Marmaray tüp geçidini kullanarak Çekya'nın başkenti Prag'a gitti. Ardından Türkiye kendi ihracatı için bu hattı kullanmaya başladı. Çin'e ihracat yükü taşıyan ilk trenimiz dört Aralık tarihinde İstanbul'dan törenle uğurlandı. Çerkezköy istasyonundan hareket edip iki kıta, iki deniz ve beş ülke geçen tren iki haftada Çin'e ulaştı. İran demiryollarıyla da yeni mutabakat imzalandı. İşbirliğiyle Türkiye'den İran, Orta Asya ülkeleri, Pakistan, Afganistan ve Basra Körfezi ülkelerine demiryoluyla yapılan yıllık dört yüz bin ton taşımacılık hacmi bir milyon tona çıkarılacak. İran'la alternatif koridorun temeli bin dokuz yüz altmış dokuz yılında atılmıştı. Yeni anlaşmayla günümüz şartlarına güncelleme yapıldı. Bu doğrultuda demiryolu hatlarının yenilenmesi ve yük taşımacılığı yapan tren sayılarının artırılması hedefleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından iki bin sekizde ilk defa gündeme getirilen Nahçıvan Demiryolu'nda da bu sene raylar döşenmeye başlanacak. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'da elde ettiği zaferler sonrası projede hızlandırma kararı alındı. Kars ve Iğdır'dan başlayarak Nahçıvan'a doğru iki yüz otuz kilometre sıfırdan demiryolu hattı hayata geçecek. Hat oradan İran, Afganistan ve Pakistan'a devam eden demiryoluna bağlanacak. Hat için iki milyar lira harcanması beklenirken Nahçıvan ekonomisi de yük taşımacılığına dahil olacak. Avrupa ülkeleriyle yüksek standartlı demiryolu bağlantısını sağlayacak Halkalı Kapıkule hattı yapımında da yüzde yirmi beşlik ilerleme sağlandı.
Çerkezköy-Kapıkule kesiminin iki bin yirmi üç yılında tamamlanması hedefleniyor. yetmiş altı kilometrelik Halkalı-Çerkezköy kesimi içinse ihale hazırlık çalışmaları devam ediyor. Halkalı-Kapıkule arası trenle seyahat süresi dört saatten bir saat yirmi dakikaya, yük taşıma süresi altı buçuk saatten iki saat yirmi dakikaya düşecek. Projeyle Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ illeri hızlı tren ağına bağlanacak. Halkalı Kapıkule Demiryolu hattıyla Londra'dan Pekin'e uzanan Demir İpek Yolu'nun önemli bir parçası daha güçlenmiş olacak. Türkiye-Çin İş Geliştirme Derneği öncülüğünde bu yıl Demir İpek Yolu Ülkeleri Zirvesi yapılacak. Türk iş adamlarının Çin'e ve hat üzerindeki ülkelere satabileceği bütün ürünler masaya gelecek. Maden, gıda ve tarım, enerji, e-ticaret, bilişim, müteahhit hizmetleri, turizm ve lojistik sektörleri büyük iş hacmi yakalayacak. Türkiye'nin ev sahipliğindeki küresel demiryolu ağlarıyla birlikte ülkemizin ticaret hacminin ilk etapta yıllık kırk milyar dolar civarında artması öngörülüyor. Bu ivmelenme ülke içinde imalat sektörlerine ek siparişler getirecek. Böylece yaklaşık bir milyon yeni istihdamın önü açılacak. Türkiye bu demiryolu ağlarıyla sadece kendi ticaretini yapmayacak. Asya ve Avrupa ülkeleri arasındaki alışverişte de lojistik hizmeti verecek. Buradan da milyonlarca dolarlık taşımacılık hizmeti geliri elde edebilecek. Çin'den Avrupa'ya uzanan ağlarla Türkiye, dünya ticaretinde söz sahibi ülkelerin başında gelecek. Arnold Toynbee, Batı sömürgeciliğinin İslam dünyasındaki en önemli sonucunun Sünni dünyanın parçalanması olduğunu yazmıştı. İslam dünyasını birleştiren güç yok edilmişti. Toynbee, İslam dünyasının coğrafi olarak parçalanması üzerinden yapmıştı bu gözlemini. Osmanlı'nın dağılması, Müslüman Hindistan'ın Türk ve Arap dünyasının paramparça olması. Oysa asıl parçalanma önce teolojik savrulma, sonra da teopolitik dağılma olarak gerçekleşti. İlkin Vehhabiliğin icat edilmesi, ardından Osmanlı'nın tarihten silinmesini sağlayacak teopolitik gücün devreye girdirilmesi. Aynı şekilde Hindistan'da da önce Kadiyanilik gibi modernist, İslam'ı protestanlaştırıcı hareketlerin icat edilmesi, sonra da Müslüman Hindistan'ın parçalanmasına, tarih olmasına yol açacak teopolitik güçlerin harekete geçirilmesi. Buraya kadar yaptığım gözlemlerden teorik bir ilkeye ulaşıyoruz. Küresel sistemin sahiplerinin asırlık temel stratejilerini ele veren temel teorik ilkeye. Araplarla Türkler asla müşterek hareket etmemeli ve İran'ın önü açılmalı. İslam dünyasının tek temsilcisi olarak Şiiler öne çıkarılmalı. En azından iki asırlık sömürgecilik ve oryantalizm tarihini bilmiyorsanız bu söylediklerim size pek inandırıcı gelmeyebilir. Fakat şunu asla unutmamak gerekiyor. Batılı emperyalistler İslam dünyası ile ilgili stratejilerini jeopolitik üzerinden kurmuyorlar. Teopolitik üzerinden kuruyorlar. Teopolitik stratejiler hedefine ulaştıktan sonra jeopolitik stratejilerden çok daha rahat sonuç alabiliyorlar.
İslam dünyasının haritalarını cetvelle çizerken öncelikle teopolitik fay hatları oluşturacak şekilde çizdiler. Sonra jeopolitik haritaları devreye girdirdiler. Benim İran'a karşı bir alerjim yok özel olarak. İran'ın bana, Sünni dünyaya bir husumeti var. Hem akidevi olarak hem de tarihi olarak geçerli bu husumet. Ayrıca İranlıların vahdet çağrılarının bir takiye, bir aldatmaca olacağı da asla göz ardı edilmemeli. Bir taraftan vahdet diyerek öbür taraftan Suriye'den Irak'a, Lübnan'dan Yemen'e kadar gerçekleştirdikleri vahşet asla küçümsenmemeli. Emperyalistlerin kölesi Suud yönetiminin Fars İmparatorluğu hayalleri kuran, bunun için İslam dünyasını kan gölüne çevirmekten çekinmeyen Fars elitlerden daha az alçak olduklarını söyleyecek değilim. Dahası da var. İranlıların önünü her zaman açıyor Suudlar. Suudların İran güçlerine saldırıları sadece İran'ın önünü açmaya yarıyor. Aynı şekilde İsrail'in de sürekli olarak İran'ı hedef tahtasına yatırması İran'ın gücüne güç katma amacı güdüyor. Unutmayalım, İsrail varlığını İran'a, İran husumetine borçlu. İran da varlığını İsrail'e, ürettiği İsrail düşmanlığına borçlu. İran'ın şeytanlaştırılması, hedef tahtasına yatırılması ama İran'a karşı hiçbir şey yapılmaması, aksine sürgit mağdur edilmesi, İslam dünyasında on yıllardır İran'a karşı sempati duyulmasını sağladı ve İran'ın İslam dünyasının temsilcisi olarak sunulmasına imkan tanıdı. Şuraya yazıyorum. İslam dünyasını o kadar perişan edecekler ki, bütün Müslümanları İran'ın temsil etmesi kendiliğinden gerçeğe dönüşecek ve meşrulaşacak. Ve İran'ın bilfiil, siyasi olarak Arap dünyasına, bilkuvve, kültürel olaraksa Türk dünyasına yerleşme süreci tamamlanacak. Bu iki süreç güneye ve kuzeye iki Şii hilali çekilerek gerçeğe dönüştürülmeye çalışılıyor. Bütün bu Şii yayılmasının, Şiilerin İslam'ın omurgası katına yükseltilmesinin felsefi, fikri ve sanat eksenli temelleri oryantalist çalışmalarla iki asır öncesinden atılmaya başlanmıştı zaten. İslam dünyasını İran'ın temsil ettiği gerçeği düşünce ve sanat alanında tam anlamıyla gerçeğe dönüşmüş durumda. Türkiye, İran'la ilişkilerini aksatmadan sürdürmeli. İran'ı Batılıların kucağına itmemeli. O zaman tehlike çanları çalmaya başlar. Ve şunu asla unutmamalı Türkiye. Türkiye'nin dolayısıyla Sünniliğin değil, İran'ın Şiiliğin önünü açıyor Batılılar ve açmaya da devam edecekler. İran'da kırk sene önce yapılan devrimi çökertmediler. Ama Mısır'da İhvan'ın halk oyuyla seçilmiş iktidarına birkaç yıl bile tahammül edemediler ve darbe yaptılar. Türkiye'de de darbe girişiminde bulundular ama cevaplarını aldılar.